Değerli izleyenleri, sokak röportajlarımızda Bahtiyar Bey ile birlikteyiz. Bahtiyar Bey merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Bahtiyar Yoldaş, doğma büyüme Güroymaklıyım. İnşaat teknikeriyim. Güroymak'ta tesisat işi yapıyorum.
Bahtiyar Bey, bu taşla ilgili birkaç söylenti olduğu için biz burada bulunuyoruz. Şu an taş hobiniz var. Yani bununla ilgili bize bir şeyler anlatır mısınız?
Tabii ki, hoş geldiniz. Bu arada ilk önce şunu söyleyeyim. Güroymak TV için söyleyeyim, daha sonra konuya gireyim.
Tabii, buyurun.
Güroymak için gerçekten geç kalınmış çok güzel bir adım yani. Bunun daha önceden yapılması gerekiyordu. Elinize ayağınıza sağlık. Yani güzel olmuş. Beğeniyle takip ediyoruz. İnşallah devam edeceğiz de yani. Ve tüm Güroymaklı arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Onu da söyleyeyim. Taş işine gelince, taş işinin içimizde taş hobisinin doğmasının asıl sebebi şu oldu bende. Özellikle teknolojiyle gelişen yeni dünya standartları, yeni insanlar, yeni anlayışlar, insanların birbirinden uzak kalmaları, insanlar arasındaki ilişkilerin tamamıyla soğuklaşması, maddeleşmesi, menfaatleşmesi, insanlar içerisinde tamamıyla duyguların bitmesinden kaynaklanan, hani insan bazen kendisini doğaya atmak istiyor, deşarj olmak için.
Evet.
Tabii ki biz de kendimizi bu arada doğaya atarken baktık ki çok farklı güzel şeyler var. Taşlar var. Bunun haricinde geçmiş dönemlere ait güzel parçalar çıkabiliyor. Kap, kaşık tarzı falan bir şeyler. O şekilde öyle bir merak doğdu ve o şekilde devam ettik ve devam ediyoruz yani.
Şu an rafınızda görüyoruz yani çok değişik taşlar orada ilgimizi çekiyor.
Evet, buyurun.
Yani bununla ilgili En değişik bir hikayeniz olan bir taş bize gösterebilir misiniz? Mesela veya o şu taş şu özelliği taşıyor dediğiniz bir taş var mı burada?
Evet. Evet. Özellikle mesela şöyle bir taş göstereyim ben. Pirit taşı. Bu pirit
Yani özelliği ne bu taşın?
taşı bütün madenlerin karışık olarak içinde bulunmuş olduğu değerli bir taştır.
Evet.
Bu normalde hani bu normal doğal bir taş değil. Eritilmiş, daha önceden işlenmiş bir taş. Yani normalde doğal değil. Ha şu taşlar var. Doğal taşlarımız. Bunlar bizim bölgemizde çok nadir bulunmaktadır.
Bununla ilgili herhangi bir mesela süs eşyası falan yapılıyor mu burada yoksa?
Aslında bunların daha büyük kütlelerinde, şunun büyük kütlelerinde bile içine elektrik, küçük elektrik lambaları konularak masaların üzerine konuluyor.
Evet.
Ve bunun en büyük şeyi de stres almak için.
Hmm.
Stres aldığından dolayı insanları biraz daha gevşettiğinden dolayı insanlar bu taşları özellikle yatak odalarında bazaların başucuna veya çalışma masalarına koyuyorlar ki deşarj olsun diye yani insanlar. Faydası budur bu doğal taşların.
Bu akik taşı vardı. Mesela o sizde bulunuyor mu? Mesela ben çok görüyorum. Yani daha önce küçükken özellikle ablalarımızın öyle bileklerinde görüyordum yani. Onlar var mı sizde hiç bulunuyor mu?
Akik taşımız yok da akik taşına benzer bu taşlarımız var. Bir de şöyle kuars var şu anda elimizde. Özellikle bizim bölgenin kuars taşı dediğimiz, yani diğer ismiyle pişmemiş elmas diye nitelendirdiğimiz kuars, pembe kuarslar var. Şu kuarslar özellikle mesela bu elimizde bulunuyor. Bizim bölgemizde bulunduğundan dolayı öyle hani dere, dağ, tepe gezerken bu tür merakımızı gidersin diye öyle alıyoruz. Kendi küçük bir koleksiyon oluşturdum burada.
Evet.
Bu var yani kuars da var elimizde. Özellikle en şu taşı buldum ben. Eski bir değirmende öyle bir mıknatısa benziyor.
Mıknatısa benziyor.
Ve şu taşın şurada bir yuvarlak var. Bu normalde değirmen göbeğinin üzerinde oturmuş olduğu bir taştır.
Evet.
Yani düşünün bu yüksek aşırı, yani çok yüksek aşırı bir ısıda bile bu erimeyen bir taş.
Hmm. Yani bölgede bulunur mu bundan çok yoksa herhangi bir değeri var mı?
Bölgede bulunmuyor. Sadece valla bilmiyorum, olabilir.
Siz de bilmiyorsunuz.
Ben madde olarak yani parasal olarak bakmıyorum. Sadece bir hobi olduğu için sadece hobi olarak bakıyorum bu işe. Deşarj etsin diyorum, yeter yani bizi.
Anladım.
Evet.
Orada obsidyen taşı da gördük. Yani bizim bölgemizde daha çok vardı.
Evet.
Ben onu biliyorum.
Şu anda
Daha önce de araştırmaları da vardı. Öyle hatırlıyorum.
evet. Şu anda elimizde görmüş olduğumuz bu taş siyah obsidyen.
Şu an için. Evet.
Yani Norşin'de veya Bitlis'teki ismi, mevcut ismiyle Yanardağ taşı.
Evet.
Bundan çok fazla sayıda var.
Nemrut Dağı eteklerinde bayağı var, değil mi?
Evet, Nemrut Dağı eteklerinde özellikle krater taşıdır bu. Yanardağ taşıdır. Yani bu aslında bir taş değil. Bu lavların yukarı yüzeye çıkmasıyla, soğumasıyla oluşan bir kütledir.
Evet.
Ha bunun içinde ne var ne yok biz bilemiyoruz. Fakat aşırı sert olduğundan dolayı buna herhangi bir işlem yapılmıyor. Kimse bunu kullanamıyor yani.
Anladım.
Evet, parça küçük olduğundan dolayı. Onun haricinde
Bunun dışında mesela Güroymak TV ile ilgili son söyleyecekleriniz bir şey var mı? Yani şu anki yaptığımız çalışmayı beğeniyor musunuz? Takip ediyorsunuz herhalde.
evet.
Sosyal medyada zaten biliyorsunuz.
Evet.
Yani ilk 4 gün bir haftadır neredeyse açtık. Yani yoğun bir kitle şu an bizi takip ediyor. Siz ne diyorsunuz bunun için?
Valla başta şunu söyleyeyim. Yani mesela bütün Güroymaklıların böyle bir oluşuma destek vermesi gerekiyor. Çünkü neden? Yani mesela tam bu bir Güroymak TV siz kurmuş olabilirsiniz ama sonuçta Güroymak adına hizmet veriyor ve Güroymak'a hizmet ediyor. Güroymak'ın sıkıntılarını, Güroymak'ın neşesini, Güroymak'ın acısını hepsini dile getirecek bir kanaldır. Eğer biz buna hep beraber destek vermezsek biz birbirimizin sesini duyamayız. Çünkü herkes kendi evinde oturuyor artık. Globalleşen bir dünya var. Artık teknoloji çağında yaşıyoruz. Yani selam aleyküm abi nasılsın iyisin olay bitti.
Evet.
Çünkü artık her şey telefonda, her şey teknolojide.
Doğru.
12 yaşındaki, 10 yaşındaki bir çocuğun elinde bile bu var. Ha madem ki herkesin elinde bu teknolojik cihaz varsa bundan faydalanılması gerekiyor. Özellikle mesela Güroymak TV gibi yerel bir kanal olması çok güzel bir şey ve bunun içinin doldurulması daha da önemli. Onu bekliyoruz yani inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyorum ilginiz için.
Rica ederim, teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki adım Mehmet, soyadım Aydemir. Ben de Bitlis Güroymaklıyım. Lise eğitimimi İzmir'de, üniversite eğitimimi Van 100. Üniversitesi İlahiyat Bölümünde tamamlamış bulunmaktayım. Ve şu anda kış dolayısıyla ailemi ziyaret üzerine şu anda Günkırı beldesinde ikamet ediyoruz. Şu anda dediğim gibi bir tatil dönemindeyiz.
Günümüz teknolojisi biliyorsunuz artık internet üzerinde yani yayınlar yapılmaktadır.
Evet.
Biz de Güroymak TV olarak şu an sosyal medya hesapları üzerinde bir yayınlar yapmaktayız. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir şey söylemek ister misiniz?
Yani öncelikle dediğiniz gibi dünya tamamıyla globalleşmiş ve özellikle internet üzerinden, sosyal medyalar üzerinden bir bilgi alışverişi başlamış. Daha çok yani kitap vesaire kaynaklıdan çok videolar tarzında bir bilgi edinme çağına geçmişiz artık ve Bildiğiniz gibi yani dışarıda çok fazla bilgi kirliliği var. Yani önüne gelen herhangi bir kaynak belirterek veya belirtmeyerek birçok bilgi atıyor ortaya. Hangisine inanıp inanmayacağımız belli değil. Ve şu anda Güroymak TV olarak bir sosyal medya kanalı açtınız. Öncelikle tebrik ediyorum böyle güzel bir düşünceden dolayı. Ve isminden de bilineceği gibi herhalde Bitlis'i, Güroymak'ı biraz daha tanıtmak üzere kurulmuş olan bir kanal. Daha önce de Bahtiyar abinin de dediği gibi birçok taş ve benzeri olsun, birçok madeni kaynaklarımız olsun bilinmemekte. Onun dışında tamamıyla gizli kalmış, saklı kalmış tarihlerimiz var burada. Onların en önemlisi yani tarafsız bir şekilde bütün dünyaya, bütün Türkiye'ye, bütün Bitlis'e hem kendi tarihimizi bilmemiz açısından hem de tanıtmamız açısından önemli bir kanal olduğunu düşünüyorum. Yani olacağını düşünüyorum ki daha görev sürenize yeni yeni başlamış bulunuyorsunuz. İnşallah tabii ki daha önce de görmüştüm yaklaşık kurulduğu zamandan beri, yani bir hafta önce de Van'daydım ve bu kanalı gördüm internetten ve izledim. Gayet ilgi çekici ve inşallah daha profesyonel bir şekilde ilerleyecek ve kültürümüzle ilgili, tarihimizle ilgili, dilimizle ilgili artık insanların dikkatini çeken, insanlara hangi alanda bilgi gerekiyorsa o konularda bilgi verecek bir kanal olacağına eminim. Başarılarınızın devamını diliyorum. İnşallah hep beraber daha aydınlık bir geleceğe diyorum.
İnşallah, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenlerimiz, bu haftaki konuğumuz Bahtiyar Bey'di. Farklı konularla tekrar görüşmek dileğiyle.